Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Ubuntu'ya CodeBlocks nasıl kurulur ve CodeBlocks'ta nasıl debug yaparız onu göstereceğim. Öncelikle terminalimizi açıyoruz. Kontrol Alt T tuşlarını kullanarak terminalimizi açabilirsiniz. Ya da Dash menüsünden terminal yazarak terminalimize ulaşabilirsiniz. Ondan sonra şu komutları yazıyoruz. Parolamızı soruyor. Evet diyoruz. Evet, CodeBlocks'un indirme işlemi tamamlandı. Şimdi kapatıyoruz. Dash menüsünden CodeBlocks yazarak programımızı çalıştırabilirsiniz. Eğer buradan yüklemek istemiyorsanız aynı zamanda Ubuntu Software Center'a girip CodeBlocks diye aratarak burada install çıkacak yüklemediyseniz. Oraya tıklayarak da yükleyebilirsiniz. Peki nasıl debug yaparız? Ben var olan bir projeyi açıp oradan size göstereceğim. Çok basit bir şekilde. Evet, basit bir döngü üzerinden nasıl debug yapacağımızı göstereceğim şimdi size. Öncelikle program çalıştığı zaman bir yerde durmasını istiyoruz biz. Yoksa gözlem yapamayız. Durmasını istediğimiz yere bir tane breakpoint ekleyeceğiz. Ben bu döngüyü gözlemleyeceğim. Onun için bu döngünün başına bir breakpoint ekliyorum. Mouse'unuzun sol tuşuyla buradaki boşluğa tıklayarak breakpoint ekleyebilirsiniz. Ondan sonra debug'ı başlatıyorum. Buradan next line diyerek tıklayarak satır satır işletebilirsiniz. Ya da klavyeden F yedi tuşuna tıklayarak işletebilirsiniz. Şuraya yazıyor. Bak, gördüğünüz gibi printf'i bastırdı. A'nın B'nin C'nin sıfır olduğunu gördük. Şimdi B'ye iki ekleyecek. Bunu gözlemlemek için burada bir tane penceremiz var. Debug Windows'u. Watches diye. Buradan değişkenleri gözlemleyebiliyorsunuz. Gözlemlemek istediğiniz değişkenin üzerine tıklıyorsunuz. Ve izle diyorsunuz. Bakın buraya eklendi. Değişkenin değeri, değişkenin türü ve değişkenin adı burada yazıyor. Sırayla hepsini ekleyelim.
Hepsinin sıfıra eşit olduğunu görüyorsunuz. Yukarıda eşitlemiştik zaten. Döngü ilerledikçe değişecek ve bunu biz gözlemleyeceğiz. Bak, bakın gördüğünüz gibi B iki oldu. Yani iki arttırıldı. Böyle sırayla satır işleyerek döngünün başına döndüğünü görüyorsunuz. Ondan sonra çıktımızı veriyor. Verilen çıktıyı da bu taraftan gözlemleyebilirsiniz. İşte CodeBlocks'ta debug bu şekilde yapılıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla eğitim videosu için takipte kalın.